İstanbul Arnavutköy Can Dedektör'den herkese merhabalar. Bugünkü ürünlerimiz Nokta Makro firmasının üretmiş olduğu Impact modelleri. İki adet ikinci el elimizde bulunuyor. İkisi de temiz. Şöyle ürünleri gösterelim yakından. 28 santimlik başlık bulunuyor ürünün üzerinde. Ayaklığı falan mevcut. Bir de ekran koruma kılıfı mevcuttur arkadaşlar. Ürünün yanında 45 santimlik bir başlık bulunuyor. Başlık da genel anlamda çok temiz arkadaşlar. Şurada herhalde ufak bir çatlama olmuş plastiğinde. Önemli bir şey değil. Kaplama yapılmış, plastik kaynak yapılmış. Belli bile değildir. Bilginiz olsun. Ürünün fiyatı böyle 16.500 TL'dir. Buradaki ürünümüz ise çok daha temiz. Ekran jelatinleri de üzerinde. 28 santimlik başlıkla tertemiz bir ürün. 45 santimlik başlığı bulunuyor. Aynı şekilde bu da çok temiz arkadaşlar. Herhangi bir sorun sıkıntısı yok. Ürünün ayaklıkları mevcuttur. Kulaklık mevcuttur. Ekran koruma kılıfı mevcuttur. Bir de arka kasa koruma kılıfı mevcuttur arkadaşlar. Bu ürünümüz ise 18.500 TL'dir. Buradaki numaradan ulaşıp bana sipariş verebilirsiniz. İsteyene sıfırı da mevcut. İkinci eli de mevcut. Adınıza faturalıdır ve her iki ürün de garantilidir. Daha farklı marka modeli isteyen arkadaşlarımız olursa da birçok marka modeli ikinci eli ve sıfır elimizde bulunuyor. Mümkün mertebede sizlere en iyi şekilde yardımcı olmaya çalışırız. Ofisimiz İstanbul Arnavutköy Ayazma'da arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve vakit ayırdığınız için sizlere teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar.